Sizlerle birlikte e, P K X oynayacağız. Bugün yanımda kardeşim var. Neredesin lan? Gel şuraya. Evet arkadaşlar, bugün yanımda kardeşim var. Kardeşimle birlikte P K X'de çekiyoruz. İkinci bölümdeyiz. Seyirler, gel şimdi ben rengi çıkardım. Buradan uçarak hallediyoruz. Buradan tabii ki de zıplamayı unutmuyoruz. Buradan.
Abi arkadaşlar bu da bu arkadaşlar bu da izlemirseniz yüz tane yeni yılbaşı özel yılbaşına özel karttan veriyor. Ne dedim biliyorum.
Hı hı.
Değil mi abi?
Biliyorum.
Şimdi ondan sonra niye bize önce ödül yok demeyin. Değil mi abi?
Ben yanlışlıkla çıktım ya. Ya ben tekrar çıkıyorum.
Ha, yok yok yüz. Arkadaşlar yüz T L seksen yılbaşına özel kurabiye veriyormuş.
Evet arkadaşlar. Türkiye'nin en iyi banisi güzeldi. Çok iyi bani yaptım. Yanlışlıkla bani yaptım. İşte
En iyi bana yapalım.
bunu
Helal.
son saniyede.
Ben de yandan duydum.
Of. Bir dakika, sakin. Sakin.
Abi sen öne git. Sen
Fena kasıyor, dur. Arkadaşlar buradan biz çıkalım. Buradan biz çıkalım. Buradan çıkalım biz. Arkadaşlar çıkalım buradan. Çıkalım buradan. Tamam. Oha mı? Minnacık mı yükseldi? Aga be. O kadar yaptık ve sekiz. Gel oğlum bize de gidelim. En iyisi. Arkadaşlar evimi de gezdirmiş olurum. Ev nerede Allah bilir.
oyunun en güzel banı yapan, yapanı olmalıyım ben.
Aha tabii.
Bak bak. Hua. Hua. Hua.
Hı hı. Arkadaşlar. Hmm.
Burası Burası pet bölümü. Buradan su iç. Buradan su içiyor. Bir de yatağı falan var. Burada yatak var. Böyle yatak. Çok iyi.
Abi.
Bir selfie'miz var.
Abi buraya gelebilir misin iki dakika?
Gelemem.
Abi, abi bak şimdi.
Çok iyi.
Burada böyle ışınlanma var ya.
Biliyorum, daha yeni mi öğrendin?
Girdiğim zaman buraya selamünaleyküm.
Daha yeni mi öğrendin abicim yani?
Yo, öğrenmedim daha.
Ee, heh, tamam bir an böyle kalınca. Burası salon. Yani bu, bilmeyenler için burası salon. Tamam mı? Burası salon. Ee, burası da mutfak. Böyle geçiyorsunuz. Yapıyorsunuz. Sonra kalkıyorsunuz. Peçeteyi alıyorsunuz. Kalkıyorsunuz. Sifonu çekiyorsunuz. Ve buradan diş fırçasını alamıyoruz. Suyu açıp böyle el yüz yıkıyoruz. Değil mi Efe? Buradan da klasik açıyorsunuz. Böyle e, neyse reklam yapmayalım. Ya böyle yıkanıyorsunuz, çok iyi. Hem de kıyafetlerimizi de yıkadık. Sonra şuradan havlulara kafa atıyorsunuz böyle. Yıkanıyorsunuz. Ama arkadaşlar bu nedir? Çok iyi ya. Çok iyi. Arkadaşlar erkek saçı bu arada. Ama ayakkabı kız. Ah canım söyle. E, ne yapayım?
Ben bu alıyorum.
Tamamdır, hadi gidelim. Tamam he, alırsın hadi. Beleş zaten onları ya, boş ver.
Çek yaptım abi.
İşte böyle gidiyoruz. Ee, üçüncü bölümde de Rengeyi'nin ayaklarını çıkartıyoruz. Rengeyi'nin ayağına Efe'cim. Bir de kaslansa bir de çok tatlı olacak şu anda. Hmm, mobil olmak zor ya.
Abi işte pizzacılık yapak.
Ay, pizzacılık para vermiyor.
Yok, meyvecilik yapak.
Meyvecilik de vermiyor. Ben hepsini yaptığım için bana para vermiyor. Böyle gidiyorsunuz arkadaşlar burada. Yani.
Ya da ben yapmayacağım.
Arkadaşlar bir de şuraya gelip e, tavsiye vereyim. Hmm, bir dakika bir dakika.
Gel pet kulübünden sana yaptıracağım.
Buradaki şu gördüğünüz robotların merak edip de alıyorsanız benim kardeşimin gibi. Şu iki kere zıplama veriyor. Şu turunculu. Bu hız veriyor. Süzülme veriyor. Süzülüyorsunuz zıpladığınızda düşerken. Kaç liraymış? Ee, kalıcı oluyor mu?
Aa. Arkadaşlar e, bu da evet aldım, uç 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 uçup süzülmeye işe yarıyor.
Sen bundan aldın mı? Nasıl yani?
Yani bak abi ver.
Tamam. Hayır hayır. Hayır. Alıp deneyeyim mi?
Evet. Buraya bir şey geliyor. Tamam.
Allah Allah, anladık yani değil mi arkadaşlar?
Abartmış olabilirim.
Yok. Burada da fotomuz var. Nereye girdik? Dur. Durun. Ama şimdi yani ha şöyle. Hop çekelim. Hop akışta paylaşalım.
Bir de böyle çek.
Aa, bir de kardeşim de gelmiş. Sen de çek at. Olmuyor. Benim atmam gerekiyor, bekle.
Sen, sen çık, ben tek atayım.
Niyeymiş?
Ay ben tek yapacağım.
Sen cips yiyorum, kusura bakmayın.
Çektim kendimi.
Tamam.
Öyle.
Gel Efe'cim yanıma.
Instagram.
Efe'cim yanıma gel. Arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Kardeşiminle benim de şarjım az. Yani bu video kısa oldu ama diğer P K X D videosu söz vereyim on beş on altı dakikalık olacak. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.